Biz beşizler hayatı çok basit sanıyorduk. Çokça çalışma ve biraz şansla
Çok kuvvetli duygular, ondan başka hiçbir şey düşünmene izin vermez.
hayallerimize ulaşacak ve sonsuza kadar mutlu yaşayacaktık.
Hadi be!
Ne oldu?
Bizim takım gol yedi.
Prenses Setenay yok artık. Hedef önümde. Tekrarlıyorum, hedef önümde.
Hayallerin kabusa dönmesinin an meselesi olduğunu,
Ne yaptın ya? Kadının beynini mi deldin?
Alt tarafı düğün ne yani?
bazılarımızın bilmediğimiz defterleri olduğunu,
Güneş, ben seni kaybetmek istemiyorum.
Ya yanlış anlamazsa özür dileyerek soruyorum. Sen biraz arıza mısın? O bizi keser.
o zamanlar biz hiç ölmeyeceğimizi sanıyorduk. Bu kadar genç ölünmezdi. Meğer ölünüyormuş.
Hayaller ve Hayatlar 17 Şubat'ta beIN Connect'te.